Evet arkadaşlar, ürünümüz Kiwi marka 16 inç vantilatör. Şu an sesini duymaktasınız. Sesi bu şekilde çıkıyor. Kademeleri 0 kapalı konumdur en aşağıdaki. Onun bir üzerindeki bir konumu şu an 1'e düşürdük. Bir de üflemesi gayet yeterli ve güzel. Çok çok sıcak olursa eğer 2 ve 3'e geçebilirsiniz. 2'de de gayet güzel üflüyor. 3'te tam tur son motorun son zorlanmasını yapıyor ve güzel üfleme yapıyor. Gayet de sessiz. Sağa sola dönüşü güzel. Eleği güzel, ince, sağlam tasarım. Demir klips. Gövde sağlam fakat ayaklar için aynısını söyleyemem. Ama ev için, ev tipi kullanımlar için idealdir. Hafif olması özellikle bu ürünün güzel bir özelliği ve motor performansı gerçekten güzel. Motor performansı. Burada kısa ve uzun boyu ayarlamak için çevireceğiniz bir bölüm var. Burayı çevirince aşağı doğru indiriyorsunuz. Ayakları boş profil, içi boş. Özellikle şu tekerlekli ayak sehpaları çıkıyor. Buraları bantlarsanız daha da güzel olur. Kaybolmaz. Yani üflemesi güzel, fiyatı güzel, fiyat performans ürünü.